Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Dijital Medya Gurusu Videocast programındasınız. Ben Sumeyra Teymur, partnerim Sedat Ateş'le beraber teknoloji dünyasında neler olup bitiyor bunları değerlendiriyoruz. Yılın son programındayız Sedat, hoş geldin.
Hoş bulduk. iki bin yirmi altı güle güle iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi altıya merhaba. Sen şimdiden iki bin yirmi altıya güle güle demiş gibi oldun.
Merhaba. Ben girdim. Ben, ben girdim.
O sen daha çağın çok ötesindesin ya Sedat.
Evet, ben girdim girdim. Girdim ya.
<laughs> Girdim bitirdim bile.
Kafada. Çünkü şey planlamamda şu anda iki bin yirmi altıdayım ben. Şu an planlamam iki bin yirmi altıya göre gidiyorum artık.
Öyle mi?
Kapattığım iki bin yirmi beşi artık.
Ben daha iki bin yirmi beşi henüz kapatmadım. Şöyle ki benim yıl sonunda hep şöyle bir e, geleneğim var. Oturup genellikle bu bir günümü falan alıyor. Ve eski fotoğraflara bakıyorum. Temizlenecek olan şeyler varsa onları temizliyorum. İşte bazılarını siliyorum. E, bilgisayarı düzenliyorum. Böylece hani neler yaptım bunu da gözden geçirmiş oluyorum.
Burcun neydi?
Balık.
Balık.
Hı hı.
Şaşırmadım.
Bir de yazı yazıyorum her senenin sonunda.
O balık.
iki bin yirmi beş nasıl geçti yazısı. Yani neler yaptım hem kişisel hayatımda hem işle ilgili ve işte hedeflerim nelerdi ve iki bin yirmi altıya da e, hedeflerimi yazıyorum. Ben hala hedef yazıyorum yani.
Ya bu program yılbaşı özel programı. Biraz böyle teknoloji içinde ama Yasemin Sakallıoğlu çok güzel bir gösterisinden bir parça paylaştı.
Aha. Ha.
Hatta evinden çekmiş onu paylaştı. Diyor ki çekyata uzanmış. iki bin yirmi beş nasıl geçti diyor. Vallahi diyor şuradan diyor bir uzaylı düşse yanıma gelse diyor. Çay var içer misin? Kek de yanına vereyim mi derim diyor. O kadar şaşırmıyorum artık hiçbir şeye diyor.
O kadar şaşırmıyorum.
Artık
Şuradan şöyle camdan böyle bir tane uzaylı şap diye koltuğun yanına düşse böyle yanıma dese ki abla çay içer misin? Diyeyim yanına kek ister misin derim yani. Şimdi artık hiçbir olumsuzluk, hiçbir şey beni şaşırtmıyor yani.
Öyle.
şaşıracak bir şey yok artık diyor.
Valla o kadar dramatik şeyler e, yaşadık ki teknolojik gelişmeler, teknoloji tarafında da öyle. Yani önceden böyle işte beş senede falan geliştirilecek ya da belki on senede geliştirilecek şeyler. Şimdi böyle birkaç ay içerisinde hani hemen tak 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 bir şeyler, yeni bir şeyler geliyor, yeni cihazlar geliyor, yeni bir işte A I geliyor, bilmem ne geliyor falan. Yetişmeye çalışıyorsun. Sonra bir bakıyorsun başka bir şey falan çıkmış.
Arka arkaya
Yani e, bakalım e, nasıl olacak ya? Bir yandan heyecan verici, bir yandan da yorucu. Ben galiba bu yıl biraz yoruldum ya.
yıpranma, yorulma bence herkeste var o. Y kuşağı ile ilgili bir astrolojik bir şey. Şimdi konu burası değil ama aklıma geliyor, ne yapayım?
Hı.
Yılbaşı özel programı ya, atış serbest olsun bu programda.
Ya hadi hadi serbest olsun.
Şey diyor Y, Y kuşağı yani diyor ki işte kırktan çıkıp işte artık böyle otuzun sonları kırktan çıkıp elliye doğru gidenler diyor.
Hı hı.
Yaşları itibariyle yaşlılar gibi diyor ama diyor görüntüleri onların diyor daha genç duruyor diyor.
Gençler.
Yıprandılar, yoruldular diyor.
Ama hiç belli etmiyor.
Ama hiç belli de etmiyorlar diyor.
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Vallahi doğru yani içimizde neler olup bittiğini bilmiyorsunuz ama ha, yani e, yoruldum.
Aldık. <laughs> Fırtınalar.
Bunu söylemek hoşuma gitmiyor. <laughs> Hoşuma gitmiyor çünkü eski o enerjik şeyimi ama bu biraz bilmiyorum ya. Mesela e, hadi başlayalım o zaman iki bin yirmi beşte neler gördük diye. Yani sanki böyle teknoloji tarafında işte bir çağ kapanıyor ve bir çağ açılıyor gibi bir dönemdeyiz. Mesela e, hep böyle chatbotları falan konuşuyorduk. Ama sene sonuna doğru işte bu A I agent, yani yapay zeka e, otomasyonları ve aslında e, hani ajan ya da asistan gibi de çevirebiliriz.
Otomasyonlarına.
Hani bunları konuşmaya başladık. Şimdi bunları mesela chatbotlardan farkı ne?
E, chatbot aslında benim için chatbot şeydi. Yıllar önce Yemek Sepeti canlı müşteri hizmetleriyle yaptığım yazışmaydı. Sonra onu bota döndürdüler. Klasik sorulara klasik yanıtlar geldi.
Evet, evet, evet.
Ama otomasyon, yani o A I agent dediğimiz otomasyon uçsun uca e, silip süpürüyor. Yani senin hayal dünyanla alakalı bir şey.
Evet, evet. Yani çok daha akıllı. Şimdi o eskisi şimdi bu eski chatbotlar o kadar artık e, şey geliyor ki insana ilkel değil mi? Hani e, halbuki ilk evet ne kadar oldu?
Halbuki daha hayatımıza gireli daha şurada,
E, hani dediğin gibi mesela yemek sepetinde ya da e, bir müşteri temsilcisine bağlanınca mesela hani çok sorulan sorulara belki otomatik cevaplar ya da orada hani bir müşteri temsilcisine bağlanana kadar niyetini anlamalar gibi gibi böyle basit işlemler yapıyordular. E şimdi iş geldi A I agent, yani bir şeye, asistana. Şimdi sen bana işte yemek sipariş et dediğin zaman başından sonuna kadar giriyor yemek sepetine.
evet.
Ne istersin diyor. Şu restoranlar var diyor. Sen böyle ona yaza yaza sanki gerçekten asistanına söylüyormuşsun gibi ya siparişini veriyor, ödemesini yapıyor, bilmem neyi yapıyor falan. O arada gidiyor senden onay için, eğer banka onayı istiyorsa onun numarasını alıyor, oraya yazıyor. Yani inanılmaz bir boyutta şimdi.
Ya bunu böyle düşünüyorum da yüz yıl önce bu teknoloji olsaydı ne olurdu diye. E, mesela yüz yıl büyük bir rakam ya. Yani büyük bir aralık gibi gözüküyor ya.
Hı hı. Evet.
Şimdi de böyle şey hissiyatı var. Zaman bükülmesini hissediyorum.
Hı hı.
O zamanın bükülmesi şey şimdi A I agent, yani daha dün burada ChatGPT'nin versiyonun ilk günlerini, betasını konuşuyorduk. Ne ara A I agent konuşmaya başladık? Yani şey, zaman böyle büküldü.
Değil mi?
üç beş sene bile artık şey gibi geliyor böyle.
Bir yerden bir yere zıplıyormuşsun gibi değil mi yani?
Yani bir yerden bir yere zıplıyor gibi ve bir zıplama aralığı e, ya zaman senin için hızlı geçmiyor mu?
Hani böyle şey yapmıyormuşsun gibi değil. Evet.
Bana bir gün, yani bir günün yetmiyor senin yoğunluğundan ötürü olabilir, o başka bir şey. Dünyadaki zaman kavramının artık böyle yirmi dört saatlik kavramın sanki bir farklı bir boyuta taşındığını hissediyorum ben. Gece uyku yetmiyor, gündüz mesai zamanı yetmiyor.
Evet.
E, yıl bitti.
Halbuki bunların hepsinin bize daha çok zaman kazandırması gerekmiyor muydu?
Evet yani
Yani bunların hepsi işte üstümüzdeki iş yükünü alıp bir takım şeyleri otomasyonlara yaptıralım, e, cihazlara yaptıralım, makinalara yaptıralım, robotlara yaptıralım falan. Sonra üstümüzdeki iş yükü azalsın ve biz daha az çalışalım. Aslında temel amacımız bu değil mi? Biz niye her gün daha çok çalışıyoruz ya?
evet. E, daha çok çalışıyoruz. Bir de şey de öyle hırslandık da onu oradan kuralım, bunu buradan yapalım. En son ne zaman bir kütüphaneye gittin? En son ne zaman bir sinemaya gittin? En son ne zaman bir e, tiyatro gösterisi yani izleyebildin ya da sevdin?
Hmm, yaramı deştin. <laughs>
Yani en son kahveni alıp maillerine ve telefonlarına bakmadan, WhatsApp'ına bakmadan e, birkaç kilometre deniz kenarında o iyot kokusunu alarak, ama özellikle söylüyorum, mailine bakmıyorsun, WhatsApp'ına bakmıyorsun, telefonlarına bakmadan ne zaman bu yürüyüşü yapabildin?
Onu yaptım ben.
Yaptın mı?
Evet, çünkü son ama onu kendime hedef vererek o da yine aslında böyle olmaması gerekiyor.
Ama o da bir stres oluşturuyor. O da bir, o da bir stres oluşturuyor.
Bir, bir, bir şey değil. Şöyle mesela bir gün dedim ki şey yapacağım.
Görev tanımı gibi giriyor.
Ee, telefondan off day yapacağım dedim. Bakalım dedim kaç saat böyle telefona bakmadan şey yapabileceğim. Sabah dokuz gibi telefonu kenara koydum. Herhalde öğleden sonraya kadar böyle bir yedi sekiz saat falan bakmadım. Ama o arada başka bir şey de yapmadım. Yani zihnimi başka bir şeyle de meşgul etmedim. Hani kitap da okumadım, bir şey de izlemedim. Ne bileyim, e, müzik de dinlemedim. Sadece evde öyle boş boş hani böyle cama baktım, karşıya baktım.
Durdun.
Hakikaten iyi hissettirdi. Sonra hafta sonları yürüyüş yapıyorum. Ee, Boğaz'da en sevdiğim herhalde aktivite odur. Şimdi yürüyüş yaparken telefonu arabada bırakıyorum. Artık hani adımlarımı sayması için saatimi alıyorum ama telefondan uzak olduğum için bildirim falan gelmiyor.
O evet. Evet.
Allah'tan o iyi bir şey. Herhalde iki saat falan sürdü. Ama gerçekten iyi geliyor insana ya. Yorucu hepsine yetişmek.
Ya bu biraz yıl kapanış programı olduğu için ya teknolojiyle çok iç içe giden, hani sonuçta işin merkezinde insan var.
Hı hı.
E tamam, akıllı saat, işte adım sayar dedin.
Hı hı.
Telefon, yine şuna bağlayacağım. iki bin yirmi altı yılında bence öncelik olması gereken insanoğlu için önemli bir şey var. Hayatı yavaşlatmak. Hayatı yavaşlatamadığımız bir yerde hızlı bu tempoda içinde bir çamaşır makinesinin içinde dönme eğilimi gösteriyoruz.
Hı hı.
O kadar hızlı dönüyor ki bu sekiz yüz devir bin devir gibi bir şey bile değil. Bunun içinde dönen bu zihin o kadar dolu ki iki saatliğine ya da dört ya da yedi saatliğine bunu yapmışsın ama bir görev tanımı olarak sanki bunu yapmışsın.
Evet. E işte bunu bir şey yaparak yaptık.
O da o da bir stres. O da o da hayatı yavaşlatmıyor hala sanki.
Evet yani bunu aslında evet evet doğru bu ama yine de bir adım oldu. Hani bu şey gibi hani bakalım yapabilecek miyim? Kendime bir challenge gibi oldu. Gerçekten hani challenge'a döndü artık telefondan uzak kalabilmek.
Evet.
Sen böyle anlatınca aklıma şey filmi geldi. Click diye ta eskilerden hatırlar mısın?
Hmm.
Ee, böyle adamın eline işte bir tane kumanda veriyorlar. Can sıkıcı olan yerleri bir klik, kliğe basıp geçebiliyor.
Şey şey evet.
Mesela işte sıkıcı bir sunum mu yapacak? Kliğe basıyor geçiyor. Şeye basıyor geçiyor. Sonra bir bakıyor ki hiç farkında olmadan yaşlanmış.
Yani e, hayatının işte zorlukları, iyi tarafları, kötü tarafları, ailesiyle geçireceği zamanlar bilmem neler falan filan hepsi böyle klik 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 hepsi birden geçmiş yani. Şimdi tam öyle gibi değil miyiz?
Ya kesinlikle be- benim teknolojiden beklentim şu bir insan olarak hayatımı konforlu hale getirip bir nehir deri, dere kenarında rahat bir yürüyüş yapabilmek, bir kitap okuyabilmek, işte felsefeye, şiire belki zaman ayırabilmek. Ama benim yaşadığım teknoloji habire beni koşturuyor şu anda. Ben hep bir şeye adapte olmaya çalışıyorum. Hep bir şeye entegre olmaya çalışıyorum. Hep onu bir yere entegre edip iş hayatımı ya da hayatımın bir yerine entegre etmeye çalışıyorum.
Evet.
O zaman teknoloji benim hayatımı daha konforlu hale getirecekken niye ben daha fazla yıpranıp yoruldum? Mesela bu sene çok hızlı geçti.
Das. Evet.
Teknolojiyle olan iç içe olduğum işlerde mesela.
Aynen öyle. Şimdi e, biliyorsun yılın başından beri bu robotları falan konuşuyorduk ve yılın sonuna doğru bu ev robotu artık e, ön sipariş almaya başladı.
Evet, doğru.
Bakalım ne zaman önümüzdeki yıl artık şeye girecek herhalde. Robotları da böyle canlı canlı artık hayatın içinde görmeye başladık. En son geçen hafta şeyi gördüm. Bir tane Çin'de bir konsere robotlar e, dansçı olarak şey yapmış. E, evet koreografinin <laughs> içerisine dahil olmuş.
Koreografinin içerisine dahil oldu. Bayağı da insanla birlikte koreografide sırıtmadan dans ediyor.
Evet. Evet. Dans ediyor. Ama ben sevmedim. Yani ben bilmiyorum.
Sevmedin.
İnsan görmeyi ter niye robot dans ediyor ya? Tamam. Hayır, bir takım görevleri üstümden iş yükünü alsın, işleri yapsın, şey yapsın da niye dans ediyor? Dansı da insanlar yapsın. Bu eğlenceli bir şey değil mi yani?
Doğru, çok doğru.
Onu da robotlara vermeyelim. Yani günün sonunda hani bu yılın en önemli bence gelişmelerinden bir tanesi de artık hani robotların evlere yardımcı olarak girebilecek olması veya işte bunun ön siparişi açılmış olması bile çok büyük bir şeydi ama yine dediğimiz gibi bu acaba bize daha fazla zaman mı kazandıracak yoksa o kazandırdığı <laughs> zamanı kendimize ekstra iş yükü yükleyerek yine strese mi boğacağız?
Ee, bu arada bu kadar cihazın insan vücuduna getirdiği bir araştırma yayınlandı. Yurt dışında bir üniversite adını ve hocaları hatırlamıyorum. Makaleye göre taşıdığımız ve içinde bulunduğumuz her ortamdaki her kullandığımız teknolojik alet veya giyilebilir teknoloji bize radyasyon olarak geri dönüyor.
Hı. Evet.
Henüz insanlığın kanserle alakalı etkisi tam ölçülemiyormuş. Yani bunların sağladığı kansere olan eğilimi ölçülemiyor. Ölçülebilmesi için gerekli olan zaman daha geçmemiş çünkü.
Hı.
Hani daha bu bizim kuşağın biraz daha henüz daha farkında değiliz.
Yani bize ne kadar zarar verdiğini henüz farkında değiliz.
Yani bunu bir on beş yirmi sene sonra işte o bizle başlayan, bizden sonra gelen daha yaşlılık, yani yaş almak diyelim ona ya da yaş aldıkça etkileri bizim kuşakta daha belli olacakmış.
Hı hı.
Oradan sonra insanlık için evet, yani böyle bir rapor e, yayınlandı.
Hadi ya. Vallahi enteresan.
Hiç konuşmadığımız şeyler var bu arada.
Ya bu radyo dalgaları evet yani hani bu radyo dalgaları falan şeyler zaten ne bileyim bir şeylerin moleküler yapısını değiştiriyor.
Evet, evet.
Yani senin de şeyini değiştirmemesi imkansız zaten yani sen de moleküllerden sunan bilmem biyolojik bir varlıksın yani.
İmkansız kesinlikle. E şuradan kaçma imkanım yok. Sonuçta her yerde bir Wi-Fi ağı var sonuç itibariyle ve onlar sonuçta bir dalga, yani bir sinyal yayıyor. Sonuçta vücuduma tesir eden bir durum var burada.
Evet, evet.
Hiç konuşulmayan bir şey belki dile getirdik.
Kesinlikle öyle. Ama hayatı da artık online olmadan düşünemiyoruz Sedat.
Evet, yani bir ormanda yalın yaşamayı göze alabilir misin bunlarsız?
Yani öyle bir şey yapamam ama yani iş yapma da bana öyle geliyor. Şimdi mesela hiç teknoloji kullanmadan nasıl e, iş yapacağız? Teknoloji sektöründe çalışanlardan söz etmiyorum. Mesela doktorsun.
Yine mümkün değil.
Yine mümkün değil ya da avukat. Yani hangi işi yapıyor olursan o sanki bana hani orada olmadan sanki gerçek hayatta da hani dijitalde yoksan gerçek hayatta da yoksun gibi bir şey.
Evet. Ee, bak bunu şöyle de bağdaştıracağım. İki hafta önce bir körfez ülkesinde deniz feneri bekçiliği için bir ilan açıyor bir ülke ama kimsenin gitmediği, yani böyle hiç kimsenin uğramadığı bir yerde iki yüz elli bin dolar gibi de yıllık bir şey var.
Hı hı.
Ama orada yaşayacaksın ve o boğaz hattındaki yeri sağlayacaksın.
Daha iyi.
Başvurularda internet olmayacağı ve internet verilmeyeceği söylenmiş. Bölge itibariyle veremiyorlar. Ha belki Starlink'te falan kişi kendi eliyle gelir, onu bilemem.
Hı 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 hı.
Ama en azından böyle bir şey yok. Sırf bundan dolayı başvuru yok.
Hiç başvuramam.
Başvuru gelmiyor.
<laughs> İnternet yoksa
İnternet yoksa ben de yokum. iki yüz elli bin dolar ama yokum.
ama yine de şey değil. Allah Allah ya. Bakalım yani yeni yılda bu nereye gidecek? Şimdi teknolojinin vücudumuza etkileri dedik. Oradan şuraya geleceğim. Bu sene bir de hani artık akıllı telefon devri bitti ve yeni teknolojik cihazlar devri başladı gibi de yorumlayabiliriz. Bu da nereye gidiyor? Hani akıllı telefonlarda zaten iPhone'u falan da gördük. Böyle çok da aman aman son yıllarda böyle bir upgrade gelmiyor.
Gelmiyor.
Sonuçta belli bir yere kadar geldi.
Gelmiyor. Evet.
En fazla ne yapıyorlar? Ee, ekranını daha parlak yapıyor.
Yok kavis bilmem ne şeye yap.
Kamerasını daha çok şey yapıyor. Şeklini şemalini değiştiriyor falan.
Oradan benim benim ilgimi çekmiyor onlar.
Ama artık e, akıllı gözlükler. Bunlar da zaten hani işte Meta'nın geliştirdiği diğer e, firmaların geliştirdikleri var ama bunları da işte ekranlı akıllı gözlükler ve cep telefonlarının birçok özelliğinin artık gözlüğe yüklenmesi ve artık sürekli gözümüzün önünde cihaz ve direkt sinyali de beynimize gidecek demektir.
Evet. Doğru. Çok doğru. Giyilebilir teknoloji hayatımıza, ya bu da çok hızlı geliyor işte bak.
Evet.
Çok hızlı kanıksadık şimdi bunu da. Ve şey, hayatın sanki bundan bir on yıl yirmi yıl önce de sanki benim hayatımda varmış gibi geliyor.
Değil mi? O kadar şey yapıyor ki böyle hayata direkt giriyor böyle.
Yani bak şeyi unuttuk. Ee, Hatırlatmak isterim müsaadenle. Yani Elon Musk'ın şirketi çip yerleştirdi Ee, ve onlar şu an başarıyla devam ediyor.
Hı hı.
Bak konuşmuyoruz bile dikkat edersen. O kadar kanıksandı ve normale dönen bir yolculukta gidiyor ki e, engelli özel bireylerin yaşam kalitelerini arttıracak arkada bir sürü şey var.
Evet. Evet.
Teknoloji ve beyinle bir iletişim kuruyor.
Evet, evet.
Konuşmuyoruz bile artık. Yani giyilebilir teknoloji, otomasyon ya da vücutla entegre olacak çip olayları hani bilmiyorum burada.
Tabii o şey oldu yani. Evet. Hı hı. Artık yarı ne diyorlar ona? Humanoid mi diyorlar?
Evet, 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 evet.
İşte yarı insan yarı robot.
Yere robot,
Artık diyelim kolu yok adamın, robot kol takılacak. Bu onun için muazzam bir şey yani. Ya da işte görmüyor mesela.
olağanüstü yaşam konforu,
Göz işte hani kamera yerleştireceksin. O senin beynine belki sinyal gönderecek. Göreceksin falan yani inanılmaz şeyler ya.
İnanılmaz bir yaşam konforu sağlayacak. Yani bu tarafından alırsak iyi ama arka tarafta hep bir şey kaçırma duygusu içindeyiz şu anda. Sanki bir şey kaçıyor. O gözlüğü almam lazım, o saat takmam lazım.
Hem öyle hem de evet.
İşte yarın yeni bir şey göreceğiz. Patentli bir ürün belki devrim gibi önümüze verecek. Hemen almam lazım, hemen bulmam lazım, hemen denemem lazım.
Hı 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 hı.
Hep bir şey, bir FOMO var. Hep bir FOMO halinde, hep bir şey kaçırıyoruz <laughs> halindeyiz.
Niye her şeyi bilmek zorundayız ya? Yani işte gündemden haberdar ol. Gündemde bir sürü olay dönüyor. Yani sadece kendi alanını da bilmiyorsun artık. Bir dizi, film, bir şey popüler oluyor. Aa sen onu izlemedin mi? Bir şey oluyor. Aa sen oraya gitmedin mi? Bilmem ne. Ya insanım nasıl hepsine yetişeyim ya?
Evet, evet. Yani bu sınırları çok zorluyor.
Yani <chuckles> evet, çok yorucu bir şey.
Bu da bir stres oluşturuyor.
Yani ve bir de böyle şey de oluyor işte bir yetersizlik gibi sanki. Hani onu yapmadım ya da onu onu kaçırdım. Ona yetişemedim. Onu bilmem ne yapmadım falan. Biraz kendi üstümüze de çok geliyoruz. Şey de üstümüze çok geliyor. Bunu da biraz yönetelim. iki bin yirmi altıdaki şeylerimizden bir tanesi de bu olsun.
Mesajı verdi gezegeni şu an gönderdi gezegeni.
Evet. Neyse ben yapacağım kendi hedeflerim bir tanesi de yavaşlamak koyacağım ama onu detaylandırmam lazım.
Evet. Yavaşlamak. Evet.
Yani yavaşla derken neyi kastediyorum onu biraz şey yapmam lazım.
Yavaşlamak. Ama kontrollü, kontrollü, kontrollü yavaşlamak. Yani aslında daha hızlı ve daha ileriye gidebilmek için gücü toplaman için gerekli olan dinlenme alanı orası.
Evet.
Yani
Ya da şeyi kabul etmek gerekiyor. İşte ben her şeye yetişemem. Benim bir alanım var. Ben bu alanı biliyorum. Ben kusura bakmayın her şeyi de bilemem yani. Hani biraz bunu kabul edince sanki kafan rahatlıyor yani.
evet yani rahmetli Sakıp Sabancı'nın sözü müydü? Ra- Yani anmış olalım aklıma da gelmiş oldu.
Hı hı.
Şey yani her şeyden bir şey bileceğini bir şeyden her şeyi bilirlerdi rahmetli.
Hı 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 hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Sakıp Sabancı sözüydü. Ee, hakikaten öyle. Yani ondan bir şey bilmeye çalış. Bundan bir... Ya şöyle bir duruma düştük. Yani bu kahveden bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Su bu masanın yapımından bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Yok o çay nasıl yapılır?
Evet.
Orada böyle bir şey var. O nasıl, bu nasıl? Yani hiçbir şey elinde tutturamıyorum bu sefer yani.
<chuckles> Evet, evet, biz kendi alanımıza odaklanalım ya teknoloji. Orada zaten yeterince çok şey var bilmen gereken.
Evet.
Bir de diğer şeyleri falan. Ben en son dediğin gibi en son ne zaman bir dizimizi izledim bilmiyorum. Yok, onlara yetişemiyorum ben.
Allah hatırlayamadım. Ben de ben de şu anda bir hatırlayamadım. Aa Netflix'te Karma'yı bitirdim.
Hı.
Tavsiye ederim.
Tavsiye edersin.
Ederim.
Ben de bugün de bir sürü listemde de bir sürü şey var. Hepsini yazmışım işte, birisi önermiş yazmışım unutmayayım diye falan. Onları da e, bakalım artık yani.
Bu şey gibi oldu. Aman teknolojiyle iki bin yirmi beş bizi yıprattı.
Aman ne yapayım yani bu yani vallahi aynen.
Yordun bizi be iki bin yirmi beş.
<laughs> Vallahi, vallahi yordu ya gerçekten ya gerçekten yordu çok e, dolu dolu geçti ama hani güzel aslında ben hani yoğunluktan şikayetçi değilim çünkü aslında biraz da kendi kendine yüklediğim bir şey bu.
Yordun bir düş be. Yordun bizi.
Hani kimse senden bu kadar beklemiyor, sen kendinden bunları bekliyorsun. Bir yandan da şey diyorum yani hani şu anda ne bileyim enerjin yerinde, ondan sonra yapabiliyorsun. Ee, daha işte hani sağlığın yerinde falan bunlar varken yap, sonradan zaten hayat seni mecburen şey yapacak, yavaşlatacak.
Evet, evet.
Sadece önemli şeyleri kaçırmamak burada önemli bence.
Ee, ya ben bu programı biraz insanı merkeze almaya sanki kendi adıma çalıştım gibi geldi ama onu fark ettim konuşurken.
Hı hı.
Özdemir Asaf, Lavin Yasmin'de çok güzel bir eseri var. Yani sözleri var. Onu Feridun Düzağaç'ta merak edenler açıp izleyebilir yayından sonra.
Hı hı.
Diyor ki kendimize hüzünler icat ettik. Yani belki ikimizin de karakteri gereği hani böyle hep bir hareket halinde olmak, hep bir, bir şeyin içinde olmak, yavaşlamak sanki bize göre değil gibi geliyor.
Hı hı. <laughs> Evet. Hı hı. Evet.
Ee, yavaşladığımızda kendimizi değersiz ve bir şeye ait hissetmiyor ve bir şeyin parçası gibi durmuyor gibi hissediyor olabiliriz.
Hı hı.
Ha, teknoloji zaten istesek de istemesek de iki bin yirmi altıdaki yapacağımız ilk programda eminim yine sonuna kadar o çıktı, bu çıktı, o onu lanse edecek, iki bin yirmi altıda o şirket böyle yapacak diyeceğiz eminim.
Evet.
Bu biraz daha da insanı içine alan bir yayın çıkmış olsun burada. Çünkü biraz da yıl muhasebesi yapıyor gibi olduk burada.
Hı hı. Evet, evet. Onun işte altındaki şeyleri bir biraz deşelim. Ben şimdi biliyorsunuz koşuya da başladım.
Evet, tebrik ederim.
Kendime kendime bir koşuk koşuk vereyim.
Bravo.
Bakayım bunun altında neler.
Evet.
Kendimi biraz sorgulayayım ve bunun altında neler var. Buna bakalım. Ee, iki bin yirmi beş iyisi de kötüsü de geçti. iki bin yirmi altı umarım herkes için çok daha iyi olur. Sedat, senin var mı iki bin yirmi altıdan beklentilerin?
iki bin yirmi altıdan beklentim, e, var. Sağlık çok bekliyorum. Ben biraz bu sene sağlıkla açıkçası uğraştığım yıl oldu.
Çok geçmiş olsun.
Biraz yıprattı beni sağlık konularındaki olaylar. Yani şunu net görüyorum. İstediğimiz, istediğimiz platformda istediğimiz kadar konuşalım. Bu başa gelmeden anlaşılmayan bir şey olduğu için sınırsız enerjisi, enerjiye sahip olan yaratıklar değiliz, varlıklar olmadığımıza göre önce sağlık.
Hı hı.
Ama bu dilemekle olmadığı için tabii kontrol önemli burada.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Ve sonrasında yıpranmayacağımız verimli bir yıl diliyorum, bol kazançlı hepimize.
Evet, ben de herkese iyi yıllar diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
iki bin yirmi altıda
iki bin yirmi altının ilk bölümünde görüşmek üzere.
görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, ailenize sarılarak güzel bir yıl olsun. Hoşça kalın.
Güzel bir yıl olsun. Hoşça kalın.